Günaydınlar, günaydın Metin Bey.
Günaydın herkese.
Nasılsınız?
Sağ ol, sen de iyisin. Bu arada bizim de yayınımızı açayım ben de.
Aa, pek iyi değilim ya piyasa bu haldeyken hani.
Yani yani olur gayet tabii ki.
Hı hı.
Yani yükselişler olduğu gibi düşüşleri de şeye koymak lazım. Buna alışkanlık edinmek lazım.
Ya kesinlikle. Ama kolay değil yani.
Yani değil.
Hani yatırımcılarımız için de muhakkak kolay değildir.
Aynen öyle. Ama şöyle bir şey var. Bu düşüşlerde aynı zamanda bir fırsat da. Yani memnun olmadığınız pozisyonunuz olduğunda bunu daha şanslı gördüğünüz bir şirketle, bir sektörle, bir sepetle değiştirme imkanı da veriyor.
Hı hı, kesinlikle.
Dolayısıyla bunu bir fırsat olarak görsünler.
Hı hı.
Eğer şirketlerinin bilançoları iyi gelmediyse, beklentilerinde bir bozulma olduysa, herhangi bir negatif bir haber akışı varsa bunu almak isteyip de fiyatının pahalı olmasından dolayı alamadıkları şirketleri alma, değiştirme konusunda bir fırsat olarak görsünler.
Hı hı.
Burası çünkü hani burada sürekli olarak oluşan bir piyasa var. İşin zorluğu da burada zaten. Yani sürekli olarak bir mala fiyat biçmek zorunda hissedilen bir piyasa var. Yani bir işte gayrimenkul almış olsalardı işte 10 milyon liraya birisi gelip ertesi gün 7 milyon lira teklif etse satarlar mıydı? Ama tabii değeri iyi bir şekilde koymaları lazım.
Ben satmam. Hı hı.
Yani fiyatla değer arasındaki kavramı kafalarında oturtmaları lazım. Çalışılmış olması lazım. Pahalı bir şirketi de satın almış da olabilirler.
Hı hı. Hep herkes yapar hani.
İşleri iyi gitmeyen de bir şeyi almış olabilirler. Dolayısıyla böyle bir durumla karşılaştıklarını anladıkları durumda daha önceden fiyatı yüzünden alamadıkları şirketle değişim yapabilirler. Ya da yatırım fonlarına gidebilirler.
Maliyet düşürebilirler belki.
Yani hani ben bunu yapamıyorum deyince yatırım fonlarına gidebilirler.
Ha, okey.
Ya da portföy yönetimi hizmeti alabilirler. Bunları da düşünsünler. Burası dediğim gibi kısa vadede bir hani böyle yatırım dışarıdan gelen bakan yatırımcıya böyle bir kumarhane hissi uyandırıyor olabilir. Doğrudur. Warren Buffett'ın da öyle bununla ilgili bir sözü de var galiba ama uzun vadede mutlaka başarılı şirketleri mükafatlandırır ve bütün yatırım araçlarından daha fazla kazandırır.
Hı hı. Hı
Bunu da not olarak ekleyelim ve hemen haberlere geçelim. Var mı önemli bir haber?
hı. Hı. Aa, ben şey dillendirmek isterim. Reel Kesim Güven Endeksi Ağustos ayında bir önceki aya göre 1.8 puan azalarak 98,5 değerini aldı ve Aralık 2022'den bu yana en düşük seviyeye geriledi. Aa, bunun dışında şey de söyleyebilirim. Fed'in faiz indirimine başlayınca dair beklentilerin güçlenmesiyle ons altının rekor yükselişini sürdürmesi beklenirken gram altında yeni rekor geldi. Gram 2762 TL ile tarihi zirvesini yenilemiş bulundu. Önümüzdeki ay birçok kurum Fed'den faiz indirimi bekliyor.
Evet. Fed'in kendisi de zaten yapacağını söylediği gibi. Yani en yetkili ağızdan.
Hı hı hı. Evet, hani tam olarak evet yapacağım.
Yapacağım demedi sadece.
Aynen ama şey hani olacak aynen.
Onun dışında her şeyi söyledi. Yani artık bundan sonra bizim önceliğimiz enflasyon değil, büyüme, daha doğrusu istihdam gibi bir ifadeleri oldu.
Hı hı.
Artık oradaki işsizliğe tahammül etmeyecekleri anlaşılıyor. İşsizlikteki, hani istihdamdaki kötüleşmeye.
Dolayısıyla bu iyi bir haber. Yani yumuşak geçiş, yumuşak iniş söylemi gerçekleşecek olursa bunu borsaların olumlu fiyatlaması beklenir.
Hı hı. Ki zaten şu an fiyatlıyor sanki olumlu bir şekilde. Hani bu tüm Japon yeni hikayesinin aynı şeydeyiz.
Fiyatlıyor tabii, aynen, o korkusu geçti.
S&P'de ve Nasdaq'ta aynı bölgedeyiz.
Aynen. Ama öbür taraftan doların faizinin düşüyor olması burada bizim gibi ülkelere para akışı açısından da olumlu bir gelişme olacak.
Hı hı, kesinlikle.
Ondan not etmekte fayda var. Hani hiç hep beklediğimiz ama bir türlü istediğimiz ölçüde gelmeyen yabancı sermaye bu şeyin faiz indirimi modunu geçirdikten sonra bize daha rahat bakmaya başlar.
Hı hı. Peki bir şey bekler misiniz? Hani böyle ECB ile Fed arasında işte ben indiriyorum, yok ben daha çok indiriyorum. Hani böyle tek tek mi olur? Yoksa yok yok zaten hani ama mesela böyle bir yarış haline girilir mi?
ECB önden başladı zaten.
Yoksa yavaş yavaş normal.
Yo, hayır, herkes kendi işine geldiği gibi yapar.
Hı hı.
Yani yarış haline girmezler. Sadece zamanını, takvimini kendileri ayarlarlar.
Hı hı.
Bizim önerilerimiz var mı?
Bizim önerilerimiz var ancak bilançolarımız var.
Onlara mı geçelim? Çünkü hemen tamam, bilançolara çok hızlı geçelim.
Önemli.
Çünkü ben biraz daha fazla takipçilerden gelen soruları cevaplayalım istiyorum.
Hı hı. Tabii. Bugün öne çıkan 3 tane bilançomuz var. Birincisi Astor. Bu çeyrekte geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla %15.7 artışla 662 milyon TL net kar elde etti.
Hı hı.
Beklentilerin üzerinde FAVÖ artmış, satışlar artmış, net kar artmış, marjları iyileşmiş. Ve ben şey anlamıyorum, hani ben fabrikaya gittim, devasa bir yatırım yapıyorlar. Ve hani yatırımı kendi kaynaklarından yapıyorlar. Adamların net nakdi artıyor mevcut olarak.
Evet.
Adamlar kocaman yeni bir kapasite yaparken aynı zamanda nakitlerini artırıyorlar.
Evet.
Karları artıyor, beklentilerine paralel ilerliyor, her şey yolunda yani şirket için.
Evet.
Bugün de yüksek bir ihtimalle oldukça pozitif bir beklenebilir.
İyi fiyatlaması beklenebilir.
Enerjisa ikinci çeyrekte geçen yılın aynı dönemine kıyasla %99 düşüşle 17 milyon TL net kar elde etti. Bu düşüş zaten bir şey ifade etmiyor. Yani kar elde edememiş gibi düşünmek lazım.
Evet.
Beklenti 515 milyon TL civarındaydı.
Hı hı.
Bu açıdan yine belki negatif bir fiyatlama görebiliriz. Bunun dışında son olarak Selçuk Eczacı Deposu geçen yılın aynı dönemine kıyasla yani geçen sene aynı dönemde bir zarar elde etmişti.
Hı hı.
Bu çeyrekte 132 milyon TL net kar elde etmiş bulunmuş.
Hı hı.
Bunun dışında başka bir bilanço haberimiz yok. Sadece şeyi saymak isterim. Efor Çay yurt içi ve yurt dışında faaliyet gösteren bir perakende zincirle çay satım taahhütü anlaşması yaptı. 12 aylık dönemde cirosuna 1.3 milyar TL katkı yapması bekleniyor. Bu da şirketin geçen seneki cirosunun takriben %22'sine tekabül eder.
Hı hı.
Oldukça güzel bir miktar.
Aynen.
Yine hisse senedi fiyatı üzerinde bir etkisi bulunmuştur. Bizim bugün iki tane önerimiz var. Takdir edersiniz ki piyasanın böyle olduğu günler o kadar da kolay olmayabiliyor.
Hı hı.
Hisse önermek, hisse seçmek, bunları konuşmak. Bunlardan bir tanesi bankacılık sektöründen Akbank.
Hı hı.
Diğeri çimento sektöründen Çimsa. Zaten tüm bankaların bilançoları geldi. Hani o agresif bilanço hareketleri yapıldı. Şu an hani diğer şeylere kıyasla en azından daha stabil hareket ettiklerini söyleyebilirim ben.
Tamam. Akbank hemen grafiğini açıp bakalım.
Hı hı.
Bizim bugün bültende iki tane hisse senedi tavsiyesi var.
Aynen maalesef. Hı hı.
Şimdi bankalar dün bir tepki alışı başlattılar. Endekse göre de daha güçlü bir görüntü çıktı ortaya.
Hı hı.
Tam kısa vadeli ortalamasından kapatmış gibi gözüküyor Akbank'ı. Yani dünkü düşüşten en az derecede etkilenmiş. Şimdi yukarıda 60,5'taki bir direnci var. O da 50 günlük ortalamasının geçtiği bir direnç.
Hı hı.
Yani oraya kadar sanki bence çok kolaylıkla yukarı doğru bir hareket yapar gibi söylemek lazım. Stop loss'umuz da 57,5'taki bulunan daha önce görmüş olduğu minimum seviyeye denk geliyor.
Hı hı.
Mutlaka stop loss'a dikkat etsinler. 60,5'ta da bir mücadele olur alıcılarla satıcılar arasında.
Hı
O tamamlandıktan sonra da ona göre karar versinler. Daha yukarıdaki hedeflere de gitme ihtimalini düşünerek.
hı. Bankalar da zaten geçtiğimiz hikaye kadar pahalı değil. Hani forward çarpanlarına baktığımız zaman
Değil. Evet, aynen.
çok daha talep görmeleri gereken bir noktadalar.
Aynen öyle. Şöyle bir şey yapalım. Kısa vadede buranın üzerine mesela attığında, yani şurası da 50, 60 liraya denk geliyor.
Hı hı.
Bence teknik görüntüde biraz daha hani teknik analiz yapanların daha fazla rağbet edeceği bir grafiğe dönüşür. Diğeri neydi?
Çimsa.
Çimsa. Evet. Çimentolar dün yine bankalarla beraber piyasada olumlu bir görüntüsü olan bir şeydi.
Hı hı. Boğaziçi Beton, Akçansa, Oyak.
Sektördü. Evet, yani hepsinde hareketlilik vardı. Burada da mesela çok uzun vadeli bir üçgen düzeltmenin içerisinde hareket eden bir grafik var. Şirket grafiği var. Üst bandı 36'dan geçiyor. Orayı kırdığı zaman o artık düzeltmeyi tamamlayıp yukarı doğru hareket başlar ve eski TL zirvelerini daha kolaylıkla görülebilir. Burada da mesela güzel önemli bir formasyon var Çimsa'da.
Hı hı.
34.30'da zarar kes seviyesi olarak mutlaka değerlendirilsin diye unutmayalım diye bunu da eklemiş olalım. Hemen takipçilerden ne sorular geliyor onlara dönelim.
Hı hı. Öncelikle isterseniz Migros'a bakalım perakende sektöründen.
Tamam.
Evet, Migros da dün negatif kapanışa karşı durabilmiş şirketlerden bir tanesi olmuş.
Hı hı.
Burada artık tepkiden bahsetmek lazım. Yani bir yükselişten daha ziyade hani önce bir taban yaptığını mesela atıyorum 474 seviyeleri filan buraları görüp buradan yukarı doğru düşen trendinin geçmiş olduğu, direncinin geçmiş olduğu 502 TL burada direnç olarak test edilebilir. Yani ilk başta beklememiz gereken seviye 500-502 bandının test edip edemeyeceğini, onu edebilecek gücü varsa hisse tekrardan güçlenir.
Hı
Ama dünkü bir günlük hareket biraz ümit vermiş burada alıcılar gelebilir diye. Ama dediğim gibi halen daha düşüş trendinde oluşan hareketlerin tamamı tepki niteliğinde olduğunu söylemek lazım.
hı. Hı.
500'ün üzerinde tabii farklı konuşuruz. Teknik görüntü öyle. Temel açıdan da hani beğendiğimiz bir şirket, beğendiğimiz bir sektörde faaliyet gösteriyor. O açılardan bir sıkıntısı yok ama düşüşten de nasibini almış.
Ben şey söyleyebilirim Metin Bey. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta bunun bilançosu geldi Migros'un ve aslında beklentilerini revize etti ve olumlu yönde revize etti.
Evet.
Hani CAPEX harcaması dışında satış büyümesini arttırdı, FAVÖK marjı beklentisini arttırdı.
Evet.
Yeni mağaza açılış sayısını 250'den 350'ye çıkardı. Hani grafiği büyüttüğümüzde evet çok uzun zamandır koşan bir hisseyle karşılaşabiliriz.
Ama büyümeye devam ediyor.
Ama gerçekten büyümeye devam ediyor.
İş modelleri de güzel.
Hı hı.
Yani BİM'le beraber beğendiğimiz bir şirket sektörden.
Hı hı. Aksa sorulmuş.
Diğeri neydi? Aksa Akrilik.
Hı, Aksa akrilik.
Yani son bilançosu geldiğinde çok beğenilmemişti diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Vermiş oldukları guidance'da da çok böyle umutlu bir grafik çizmemişlerdi.
Yanlış hatırlamıyorsam guidance düşürdüler.
Sanayinin düşürmüş de olabilirler.
Hı hı.
Tam hatırlamıyorum ama hissedeki teknik görüntü çok zayıf. Yani burada 200 günlük ortalamasında bizim daha aşağıda %5 daha marjımız var endeks bazında. Ama burada 200 günlük hareketli ortalamasını kırmış. Yani 9 liraya çok net bir şekilde dünün kaybedenlerinden biri olmuş. Teknik analiz kötü. Bence burada hisse senedi değiştirmeyi düşünsünler. Yani buradan artık zarar kes, hani yukarıda maliyeti olanlar için burada artık zarar kes yapmayı düşünmek biraz riskli de olabilir. Tepki geldiğinde pişmanlık da yapabilir ama hisse senedi değiştirmeyi düşünsünler Aksa Akrilik'tekiler.
Hı hı. Hı hı. Aa, Ereğli bakabiliriz.
Evet. Ereğli grafiğinden de gördüğümüz gibi sanayi şirketlerinin işleri biraz daha zor. Yani <clears throat> finansal ve Hizmet sektörüne göre biraz daha işleri zorlaştı. Burada mesela 48'in aşağı kırıldığı zaman hızlı bir şekilde biz mesela 9700'ün üzerine atamadığımız sırada oldu bu da. Yani dünün yine kaybedenlerinden biri olmuş. Demir çelik fiyatları düşüyor, düşme eğiliminde Çin kaynaklı sebeplerden dolayı. Son açıklamış olduğu bilançosunu açıklamış mıydı 6 aylık sonuçlarını?
Açıkladım.
Açıkladıysa orada da çok parlak sonuçlar gelmedi ve önümüzdeki döneme dair de çok şeyler vaat etmedi yatırımcıya diye hatırlıyorum. Bir de tabii burada beklenti altın madeniyle ilgili rezerv sonuçlarının açıklanması burada mesela hisseye ilgi alakayı devam ettirebilir. Onu duymadık. Duyarsak çok buradaki resim tamamıyla değişir.
Hı.
Ama bir de tabii bu peletleme tesisi vardı. Demir cevheri çıkartacaklardı.
Hı hı hı.
Mesela onunla ilgili de haber akışı yok.
O Bilecik'te miydi, Karabük'te miydi?
Siirt tarafında falan olması lazım.
Ha, olabilir. Olabilir.
Oradaki o madenle ilgili yatırımın başlaması mesela burada bir artı bir katma değer yaratabilir. İki tane hani demir çelik fiyatlarının haricinde birinci sırada demir çelik, ikinci sırada altın madeninin rezerv raporu, üçüncü sırada da o cevher madeniyle ilgili gelişmeler var. Bunlar tabii önceden yatırım yapılması gereken borçlanma ile ilgili konular. Dolayısıyla Ereğli ile konuşacağımız konular bunlar olacak. O konularda olumlu gelişmeler olursa buradaki resim değişir. Aksi takdirde teknik zayıf.
Ya bir de Metin Bey bana artık daha kötü bir şey olamazmış gibi geliyor ya demir çelik sektörü için. Hani
Ya daha kötüsü şu olabilir. Fiyatlar hani bizim sabrımızdan daha uzun süre düşük kalabilir. Ha, o da kötü bir durumdur yani, onu bilmiyoruz.
hı hı hı
Özellikle Çin şey veriyor, teşvik veriyor sürekli olarak şeylere, inşaat sektörüne. Ama orada istediği sonuçları alabiliyor mu? Şimdilik hayır. O yüzden hani uzun süre çok düşük kalan bir şey yatırımcısına da bıktırır.
hı hı.
Başka ne vardı sırada?
Ben sadece şeyi çok kısa cevaplamak isterim. YouTube'dan bir müşterimiz Enerjisa bilanço kötü geldi, sizce ne olur gibi bir şey sormuş. Orada bilançonun kötü gelmesinin ana sebeplerinden biri faiz gideri.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam, şimdi yanlış da söylemek istemem, 5 milyar TL gibi bir faiz gideri var. Yani adam neredeyse komple faizle çalışmış. Orada çünkü Libor artı 5 gibi bir borçlanma durumları var. Borçlukları da yüksek. Ama yanlış bilmiyorsam Metin Bey, faaliyetlerinde hani herhangi bir sıkıntı yok. Neticede hani adam elektriğini alıyor, dağıtıyor, perakendesini yapıyor.
Yok, elektrik dağıtım işi.
Yani hani faaliyetlik bir problem değil bu ciro etkisi.
Evet, aynen.
Daha çok işte faiz, finansman ve yan sebepler kaynaklı. Yine Akçansa sorulmuş çimento sektöründen.
Akçansa da diğer çimento şirketleriyle paralel olarak güçlü duran şirketlerden bir tanesiydi.
Hı hı.
Burada şunu silelim. Evet, net bir şekilde burada bu düzeltmesini tamamlamak için dün bir atak yapmış ama öğleden sonra gelen satışlar nedeniyle üzerinde kalamamış bu düşen trendin.
Hı
Dolayısıyla orası da 158 TL civarından geçiyor. Yükseliş hareketine katılması için buranın yukarıda olması lazım, kırılması lazım. Aksi takdirde zayıflık tekrardan baş gösterebilir diyeyim. Burada alt tarafta da 146'da destek var. Bence güzel bir grafiği var.
hı.
Kısa vadede de güçlü duruyor Akçansa.
Hı hı.
Burada olan pozisyonlar korunmalı. Yeni pozisyon eklemesi de yapılmayı düşünülebilir. Hatta belki 158'in üzerinde geçtiğinde geçerse şayet o zaman daha bir güvenle yatırım şey yapılabilir, pozisyon artırılabilir gibi duruyor.
Hı hı.
Akçansa'yı genel olarak beğendiğimizi söyleyelim. Temel olarak onu bakmak lazım, değerleme yapmak lazım.
Hı hı.
Ama Akçansa teknik tarafta güzel duruyor.
Kontrolmatik sorulmuş Metin Bey. Yine dün bilançosu gelen şirketlerden.
Kontrolmatiğin de bilançosu geldi.
Hı hı.
Evet ve de beğenildi diye hatırlıyorum ama fiyatlaması kolay olmamış.
Tabii tabii oldukça iyi geldim.
Çünkü çok uzun bir süredir düşüş trendinde hisse. Bütün ortalamaların altında çok uzun zamandır devam ediyor. Yani açıkçası önceden koşup beklentilerini, olumlu beklentilerini, fiyatlamalarının bir cezasını çekiyor, bedelini ödüyor şu anda.
Bedel.
Zayıf. Hani böyle olmaması lazımdı. Daha iyi bir bilançoda, daha iyi yüksek fiyatlarla olması lazımdı bence. Ama burada hani bakmak gereken ilk seviye 56. 56'nın üzerine attığı zaman bence rahatlar.
Hı hı.
Yani aksi takdirde satış baskılı bir dönemde olur. Tabii piyasanın üzerindeki satış baskısı geçince de biraz hisse rahatlar diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Şok marketlere bakmak ister misiniz?
Bakalım. Evet, şok marketler yani perakendecilik sektöründen sürekli olarak ucuz bulduğumuz bir şirket ama bu ucuzluğu, iskontoyu bir türlü ortadan kaldıramıyor ve sürekli olarak iskontolu fiyatlamaya devam eden bir şirket. O yüzden ben açıkçası bu arada grafik çizemiyorum. Niye çizemiyorum? Sanıyorum sıkıntı oldu. Yani o yüzden diğer şeyleri, diğer sektördeki Migros, BİM gibi şirketleri tercih ediyoruz.
Tamamıyla bu teknik sebeplerden olarak söyleyebilirim. Burada da mesela düzeltmesine, orta vadede düzeltmesine devam eden bir hisse var. Zayıf olmasına rağmen o aradaki farkı kapatamıyor. İşin kötü tarafı bir de üstüne üstlük şu düzeltmesini tamamlayamadığı gibi aşağı doğru da kırmış. Yani burada yataydaki desteklerini de kırmış durumda.
Hı hı.
Bence yani burada pozisyon olanların tercihini diğerlerinden yana kullanmalarında fayda olabilir. Çünkü her ne kadar ucuz ve iskontolu buluyor olsak da buradaki karlılık şeyleri, kar marjları diğer perakendecilere göre daha düşük.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bir daha kaliteli bir kar elde etme ile ilgili daha önünde alması gereken bir yol var.
Ya Metin Bey sadece şey beni düşündürtüyor şimdi. Çok haklısınız hani zaten BİM'in de Migros'un da kâr marjları çok daha iyi yani şoka kıyasla ama sallıyorum bir şok bölü BİM yaptığınız zaman hani şirket sadece ucuz değil de ekstra bir de ucuz kalmış. Hani ekstradan bir ucuz kalma durumu mevzu bahis.
Evet. Evet. Evet.
O beni bir düşüncelere sokuyor açıkçası.
İşte yani performansı yatırımcılar tarafından demek ki diğerlerine göre tercih edilmiyor. Yani performans kötü değil ama bir de son bilançosu galiba çok parlak gelmedi.
Hı hı, hı hı,
Onun da etkisi var. Hani almayı gerektirecek bir görüntü de yoktu.
hı hı.
İstersen son bir tane daha alalım, bitirelim.
Aa, şöyle bir soru geldi YouTube'dan isterseniz size onu ileteyim.
Bu arada vadeli hafif artı başlamış, daha doğrusu yatay başlamış gibi gözüküyor. Onu da söylemiş olalım, vadeli piyasadaki endeks kontratı.
Hı hı. Aa, mevcut durumda hani piyasa bizi o kadar mutlu etmiyorken mevcut hangi sektörleri önerirsiniz?
Ya sektörlerde de aslında şu anda savunmacı sektörlerde bulunmakta hala fayda var gibi gözüküyor.
Hı hı. Defansif, perakende, havacılık.
Defansif yani hizmet, finansman, finansal sektör, hizmet sektör şirketleri burada hala.
Hı hı.
Çünkü sanayi tarafından böyle çok büyük bir heyecan verici bir görüntü çıkmıyor. Ama bugün tabii bugünkü Astor bilançosu var mesela, sanayi tarafından en parlak gelenlerinden bir tanesiydi. Şey öyle, dün Sasa geldi, o da fena değildi. Gerçi onun içinde teşvikler ve enflasyon muhasebesinden kaynaklı yazılan karlar da var ama evet, yani sanayi tarafı zayıf gitmeye devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Parasal kazanç.
Çünkü ihracat tarafından destek görmüyorlar. İç piyasada durgunluk var. Dolayısıyla sanayi yerine hizmetler tarafına bakmakta fayda var.
Hı hı.
Hizmetler tarafında da işte ya işte telekomlar, gıdacılar, gıda perakendecileri, bu sektörler aslında çok çok değişmiyor. Bence bankalar da ucuzladı. Bankalar, sigorta şirketleri, bunlar da ucuzladı.
Ya Metin Bey bana bu ECB faiz indirimiyle beraber şey gibi geliyor. İhracat artık yavaştan desteklenirmiş gibi geliyor. Çünkü mesela Astor'un da sallıyorum yurt içi satışları %22 kadar artmışken hani enflasyon muhasebesi uygulanmış.
Hep öyle.
Yurt dışı satışları %60 küsur yükselmiş.
Hı. Evet,
Hani talep var yüksek seviyede.
istersen takipçilerimize bugünlük yardımımız bu kadarla kalsın.
Hı hı.
Sonra tekrar devam ederiz. Herkese iyi bir gün dileyelim.
Hı hı. Çok teşekkür ederim Metin Bey. Ağzınıza sağlık. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.